Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Barbarians Royale oynayacağız. Evet. Döndüm ve bakın desteğe bakın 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 bakın. Bunlar bulunamamış ama bunlar bulunmuş. Heh. Hemen savaş. Ve başla. İlk o başlasın. Ben başlamayacağım. Ben mi başlasın? Hadi bir lav tası da ikisinin olmasını bekliyorum. Bakın bakın. Şurada nasıl asker biriktiriyorum. Bunu tutturabilirsen sana helal. Helal hoş olsun sana. Arkadaşlar bu combo durdurabilene helal olsun. Helal olsun. Durdurabilene madalya takacağım. Durdurabilene madalya takacağım. Kaç Pekka? iki, iki Pekka, iki silahşör, iki prenses, iki kıvılcım, üç lav tası durdurabilene madalya takacağım. Ama hepsi de aynı anda gelmiş olacak. Bakın bakın nasıl çıkıyor. Ya.
Anne. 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 Anne.
Ve videomuzun sonuna gelelim. Gördünüz nasıl oynanıyor.
Anne.
Hadi görüşürüz. Bay bay. İnternete gitti zaten. Bay bay.